Canlı yayınıma hoş geldiniz arkadaşlar. Canlı yayını sonradan izleyenler oluyor. O yüzden şöyle kısa da olsa bir canlı yayın açayım dedim. Çakıl taşlarıyla bahçe saksısı nasıl süslenir onu anlatacağım. Detaylı olarak bütün yapımını göreceksiniz zaten ama süslemeyi şöyle yaparken biraz konuşalım istedim. Şöyle kameramın açısını önce bir düzenleyeyim. Biraz yapıştırma işlemi yaptım çünkü dediğim gibi çekim yapıyorum. Saksının tamamını zaten izleyeceksiniz. Şöyle taşı yapıştırmadığım bir bölüm alayım. Şöyle biraz da geriye doğru alacağım ya da yaklaştıracağım, tam tersi. Evet, netlikte bir problem yok. Şimdi bu aşamaya kadar dediğim gibi izleyeceksiniz. Nasıl yapıldığını göreceksiniz. Ama çakıl taşı yapıştırırken nelere dikkat etmek lazım? Onu anlatacağım şimdi ben sizlere. Merhaba Nesrin Hanım. Uzun süredir canlı yayınlarda konuşmuyorduk. İyi oldu. Sizi burada görmek güzel. Şimdi neler yapacağız? Çakıl taşlarıyla böyle kocaman bir saksı süsleyeceksiniz arkadaşlar. Olabildiği kadar yassı ve ince taşlar tercih etmeniz lazım. Yani gereksiz bir ağırlığa hiç gerek yok. O yüzden ağırlık olayına dikkat edeceğiz. Böyle bombeli kocaman taşlar yapıştırmayacağız. Bir, hoş geldin Erol. İkincisi de harç daha bakın ele gelir ve yumuşak. Yani kendini iyice çekmemiş olması gerekiyor ki taş iyi yapışsın. Eğer büyük kar yapacaksanız, yani kocaman kocaman şeyler yapıştıracaksanız harca çizik atabilirsiniz. Ama küçük parçalar yapıştıracaksanız hiç çizik atmanıza gerek yok. Yapıştırma işlemini nasıl yapıyorum onu göstereyim. Harcım daha zaten şu an kurumadı, yaş. Yapıştırmak istediğim parçayı alıyorum taşı. Parmağımla olabildiğince bastırıyorum bakın. Hava boşluğu bırakmıyorum. Burada kalan boşluklar var. Onları da işlem bittikten sonra dolduracağım. Onu da videoda izleyeceksiniz. Yani ana videoda izlemiş olacaksınız. Taşları seçerken olabildiğince uygun gelecek taşlar tercih etmeniz gerekiyor. Yani acele bir işlem yapmaya gerek yok. Olabildiğince yavaş, sakin bir şekilde keyifle yaparsanız taşları doldururken de bir problem yaşamazsınız. Aynı puzzle yapar gibi. Bakın görüyor musunuz? Çok kolay yapışıyor ve kuruduğu zaman bunlar inanılmaz güzel bir şekilde yapışacak. Ayrıyetten yaptığım işlemde bir bahçe saksısı olduğu için sentetik vernik kullanacağım finalde. O iyice zaten yapıştıracak. Hiçbir problem çıkmayacak.
Eğer görebilir sorularınızı da yanıtlarım. Siz varsa sorularınız yazın arkadaşlar. Ya da yayını sonradan izlerseniz bu konuyla ilgili merak ettiğiniz şeyler varsa o soruları da yorum kısmından yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadar hepsini görüyorum ve cevaplamaya çalışıyorum. Bakın olabildiğince bastırıyorum. Mümkün mertebe boş bırakmamaya çalışıyorum. Eğer taşın bir bombe yarattığını görürseniz yerini değiştirebilirsiniz. Onu alıp başka bir yere bakın daha fazla gömebilirsiniz. Çok düzgün, muntazaman böyle düz bir iş olmayacak zaten. Bahçede kullanılacak devasa, yani yirmi beş litrelik bir saksı yapıyorum şu an. O yüzden taşları da biraz doğala yakın kullanmaya çalışacağım. Yani çok fazla aman Allah'ım böyle aynı kalem gibi bir sırada olsunlar gibi bir derdim yok. Arada bazı şeyleri tekrarlayacağım arkadaşlar. Canlı yayına yeni katılan insanlar var. Biraz bilgi vermem gerekecek. Bahçede kullanmak için büyük bir saksı yapıyorum. Yapım aşamasını A'dan Z'ye anlatımlı olarak izleyeceksiniz yakında. Şu an çakıl taşlarıyla süslemesini yapıyorum. Ve süsleme yaparken de olabildiğince ince taşlar tercih ediyorum ki gereksiz bir ağırlık oluşmasın. Bu arada saksıyı yaparken de inanılmaz malzemeler kullandım. Yani böyle gibi taş gibi bir saksı çıkacak ortaya. Kullandığım malzemeler efsane, öyle söyleyeyim size. Bu efsanelik pintilikten geliyor arkadaşlar. Gereksiz yere malzeme ziyan etmeyi sevmediğimden dolayı böyle acayip işler çıkıyor bende. Ana malzemeyi videoyu izlediğiniz zaman göreceksiniz ve çok şaşıracaksınız. Daha iddia ediyorum, kesinlikle aklınıza gelmeyecek bir ana malzeme kullandım. Yani kırk yıl düşünseniz bu saksının ana malzemesini tahmin dahi edemezsiniz. Bakın bastırdıkça taşmalar oluyor. O taşmaları sonradan düzelteceğim. Canlı yayında düzeltmeyeceğim. Ana videoda izleyeceksiniz. Nasıl düzelttiğimi de göreceksiniz.
Aralarda hiç boşluk kalmayacak. Bu boşlukların hepsi dolacak. Işıkla ilgili bir sıkıntım var, farkındayım. Şöyle biraz daha geriye alayım çalışmayı. Belki aydınlanır diye düşünüyorum ama yok. Şu an ne yazık ki ışık konusunda biraz sıkıntım var. Canlı yayında ışık ayarlaması yapılmıyor diye biliyorum. O yüzden fazla da kurcalamak istemiyorum. Bu arada bu çakıl taşları ile ilgili aslında bu sezonda şu an daha fark etmediniz. Çünkü çok az uzun video yükledim. Şu an iki ya da üç tane galiba var. Çok çalışma yapacağız. Yani doğala yakın malzeme çok kullanacağız bu sezon arkadaşlar. Öyle pahalı malzemeler çok fazla kullanmayacağız. Ama her zaman söylediğim gibi tekrar edeyim. Kısa videolarda bu hobi harcı dediğimiz, işte marka vermeyeceğim size ya da Jesmonite diyeyim. O tarz malzemeleri biraz daha fazla kullanıyorum ve kullanmaya da devam edeceğim. Çünkü kısa videoların biraz hızlı çıkması gerekiyor. Çok fazla onları bekletmek istemiyorum ki bu ara baya baya iki gün süren çalışmalar falan da yaptım aslında, kısa video olarak ekledim. Ama mümkün mertebe pahalı malzemeleri kısa videolarda hızım açısından kullanacağım. Uzun videolarda elimden geldiği kadar, hatta özellikle dikkat ederek çimento bazlı seramik ya da direkt çimento türü şeyler kullanacağım. Yani maliyeti çok daha uygun olan şeyler kullanmayı düşünüyorum. Dediğim gibi sıralamada hiçbir şekilde bir mantık yürütmüyorum. Taşların olabildiğince yakın bir şekilde durması yeterli. Onları benim gibi mum gibi dizmeyeceğim. Aralarda boşluklar oluşacak, oluşsun. Hiç problem değil. Şöyle kaydırmalar yapabiliriz bakın. Henüz daha yapışmadıkları için yerlerinde kaydırmalar yapabiliriz. Çok güzel bir taşmış bu arada bu da ya. Acaba <laughs> kullanmasam mı diye bir düşündüm elime alınca. İnanılmaz güzel. Tabi bu taşlar nereden geldi? Ben sürekli e, adını yad ediyorum. Servet Hanım'ın adını yad ediyorum. Kendisi de videoları yakalıyor aslında, izliyor ama e, çok kibar bir hanımefendi olduğu için ne canlı yayınlarda ne de yorum kısmında herhangi bir şekilde kendini göstermiyor. Bunları da bana Servet Hanım sağ olsun yıllarca yaptığı tatillerde özenle topladığı taşları Bana gönderdi. Siz bunlarla güzel şeyler yaparsınız diye sadece taş da değil, deniz kabukları falan da gönderdi. Baya baya bir şeyler gönderdi yani. Yapıştırma işleminde neye dikkat ediyoruz? Tekrar şöyle bir atalım. Yüzeyin henüz kurumamış olması çok önemli. Bakın. Gördüğünüz baya baya yaş yani. Yüzey kurum olmayacak. Ve olabildiğince bastıracaksınız. Yani aralar zaten dolacağı için taşmaları hiç dert etmeyin. Olabildiğince de bastıracaksınız. Elinizden geldiği kadar yassı taşlar tercih edeceksiniz ki gereksiz bir ağırlık da oluşmasın. Arada böyle çok büyük farklar oluşuyor. Bakın şöyle kenardan göstereyim size. Mesela bununla bunun arasında bayağı bir fark oluştu. Hani o tarz bir fark oluşunca açıkçası ben rahatsız oluyorum, hoşlanmıyorum. O yüzden daha yakın bir taş tercih etmenizde fayda var. Bu taşımızı da şurada tekrardan değerlendirebiliriz. Bu arada uzun videolarda, yeni sezonda, yeni kanalda konuşmayacağım demiştim. Yani konuşmayacağım, sadece video çekeceğim ki daha çok izlensin videolar açıkçası. Öyle bir düşüncem vardı ama o düşüncemden de arkadaşlar beni vazgeçirdiniz. <laughs> Sizlere teşekkür ederim. İnanılmaz mesaj alıyorum. Yorumlarda da keza öyle. Yani Mahir Bey lütfen konuşun da konuşun, konuşun da konuşun diye inanılmaz yorum da aldım. Tamam, konuşacağım. Yani amacım daha çok insana ulaşmaktı açıkçası. Kanalın daha böyle bir e, global olmasını istiyordum. Yeni kanalın daha global olmasını istiyordum ama madem yola konuşarak başladık, böyle de devam edelim. Çünkü konuşmazsam belli ki beni terk edeceksiniz. <laughs> Yakın bir zamanda terk edileceğim. Hiç de terk edilecek bir dönemde değilim. O yüzden konuşmaya karar verdim ve konuşuyorum. Gördüğünüz gibi çatır çatır konuşacağım. Ha, bu arada şey yorumları da gelecek yakında. Diğer kanalda çok yaşadım ben onları. Oo, çok fazla konuşuyorsunuz da işte bıdı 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 siz e, dinleme arkadaşım yani ben burada bir iş yap, yapıyorum ve o işi de ince detaylarıyla anlatmaya çalışıyorum. Yapın diye. Doğru yapın diye arkadaşlar. Bakın öyle saçma şeyler yapılıyor ki hadi biraz onları anlatayım size. Bu yerli kanallarda da var, yabancı kanallarda da var. Hiç fark etmez kanalın yerli ya da yabancı olması. Ki yerlilerden hadi yürüyelim isim vermeden. Mesela bir arkadaşımız var. Cinsiyet de belirtmeyeceğim.
Ya çok güzel şeyler yapıyor. İnanılmaz güzel şeyler yapıyor. Çok beğeniyor yaptıklarını ama yani yanlış yapıyor. Öyle parçalar yapıp yapıp onları birbirine yapıştırıp bırakınca o iş kuruduktan en fazla bir ay sonra patlar arkadaşlar. Öyle bir dünya yok. Yani çimentoyla uğraşırken ev yapmıyorsunuz ama yine de koruyucu, destekleyici şeyler yapmak zorundasınız. Bu önemli. Göstermiyorlar. Malzemeleri tam anlatmıyorlar. Ne kullandıklarını tam olarak paylaşmıyorlar. Bunların hepsi ilerleyen zamanlarda yapan insanlar açısından bakarsak ciddi sıkıntılar doğuruyor. Anlamaya çalışıyor ki bazıları altyazı bile vermiyor. Açıklamayı bile yazmıyor kullandığı malzemeleri. Ya da cidden çok yanlış yerinden tutarak yapıyor. Yani kulağı, sağ kulağını sol elinle tutmaya çalışıyor gibi bir şey yani. Öyle bir şey de yok. Sonuçta herkes bu iş için emek artı para harcıyor. Paranın harcandığı bir noktada insan yanıltmaya hiç gerek yok arkadaşlar. Çok saçma zaten. Yani o malzemeler ziyan oluyor. Çoğu çöp oluyor, gidiyor. Atölyede çok taş var. Şu an elimin altındaki taşlar biraz tükenmeye başladı ama şöyle bir tur atsam herhalde on tane saksı yaparım bendeki taşlarla. Baya baya birikmiş taşlarım var. Şimdi bu işlemi bu şekilde bitireceğim. Yapabildiğim kadar yani. Canım ne kadar isterse açıkçası. Nerede nasıl son vereceğim ben de bilmiyorum. Ama tabandan özellikle başladım. Yani saksıyı ters çevirdiğimizde taban kısmından çakıl taşlarıyla başladım. Ağız kısmını zannedersem yani süslemekten vazgeçersem ya da sıkılırsam beton olarak bırakırım, o problem değil. Tabandan niye başladım peki böyle bir şey yaparken? Bahçede kullanılacak devasa bir saksı yapıyorum şu an arkadaşlar. O yüzden taban kısmının böyle daha doğal görünmesini istiyorum. Ondan sebep taşları taban kısmından dizmeye başladım. Ağız kısmı belki de çok düz, pürüzsüz, beton görünümlü bir halde kalabilir diye de düşünüyorum. Şöyle çok kocaman taşlar da var. Acaba bunları bir yerde değerlendirsem mi bu saksının içinde diye düşünüyorum arkadaşlar. Hani böyle merkez noktada bir patlama yaratsam mı? Ama emin de değilim. Böyle küçük küçük gittiğim için hani birdenbire böyle çok devasa gözüküyor değil mi? Gidişat önemli.
Bu tarz işler yaparken nelere dikkat edeceğiz? Biraz ondan bahsedip canlı yayını bitireceğim. Bu tarz işlemler yaparken arkadaşlar taşların olabildiğince ince olmasına dikkat edelim ki gereksiz bir ağırlık olmasın. Onları böyle kalem gibi, mum gibi dizmeyelim ki daha doğal bir görüntü verebilsin. Ee, geçişlere çok dikkat edelim. Mesela yuvarlak ya da yassı yuvarlak ya da ne bileyim işte e, oval olan taşların arasına çok böyle pürüzlü taş koymayıp o geçişi iyi yakalamamız gerekiyor. Mesela benim elimde böyle daha böyle girintili çıkıntılı taşlar da var yassı. Onları da kullanmaya devam edeceğim süslemede. Ama nasıl devam edeceğim? Bir geçişle. Yani yavaş yavaş o şekle girecek. Böyle böyle pürüzsüz, yüz yuvarlak bir taşın yanına girintili çıkıntılı bir taş yapıştırmayacağım. Bu tarz işlemlere dikkat etmek gerekiyor. Şöyle göstereyim, bakın iri ve büyük olanlarla başlayıp şurada bir boşluk var, dolduracağım. Ardından elimdeki taşların bana verdiği imkan dahilinde yapıştırma işlemini şu noktaya getirdim ve biraz daha küçüldü taşlar gördüğünüz gibi. Bu saksı ne zaman yayınlanır videosu bilmiyorum. Çünkü elimde çok fazla uzun video var şu an. Montaja girmeyi bekliyorlar. Ama canlı yayında bir spoiler tadında böyle de bir çalışmayla karşılaşacağınızı görmüş oldunuz. Kanala hala abone olmayan arkadaşlarımız varsa lütfen kanala abone olsunlar. Eski kanalda hala aboneliği olan arkadaşlar varsa lütfen o kanaldan da abonelikten de çıksınlar. Çünkü artık orada herhangi bir şey üretmeyeceğim. O yüzden boşu boşuna abone olarak kalmanıza da gerek yok. O zaman ben bu saksı işini bir bitireyim. Süslemem bitsin. Bakalım karşınıza nasıl bir görüntüyle çıkacak finalde. Çok da fazla bekletmem. Sanırım bir üç beş güne kadar yayınlamış olurum videoyu. üç beş gün sonra bakalım karşınıza nasıl bir şekilde çıkacak. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonradan izleyen arkadaşlardan da dediğim gibi merak edenler varsa yorum kısmından yazabilirler. Elimden geldiği kadar yorumları da cevaplandırmaya çalışıyorum. Yeni bir videoda görüşünceye kadar sevgiyle kalın, hoşça kalın.